Evet arkadaşlar, bugün ot kesmemizin son haftası ve son günü. Akşam yağmur yağdı. Bugün ayın kaçı arkadaşlar? on üç. Kaçıncı ay? sıfır, sıfır dokuz Eylül ayı, ayın on üçü. Görüyorsunuz biz Lütfü Acet de bu haftada yardıma geldik. Tabi diğer günler biz kendimize kesiyoruz. Bizim işimiz bitki çayları. Şifalı bitkiler. Her zaman şifalı bitki derseniz biz çıkarız. Şifalı bitki Ceyhun Zengin. Bu hafta er, er, arkadaşlarımla, çalışanlarımla birlikte yine Lütfü Acet'e yardıma geldim. Görüyorsunuz arkadaşlar. En iyi ot, en güzel ot. Tabi bugün biraz sıcak. Eksi kırk dereceler yok artık. Bugün otuz iki derece sıcaklık. Gerçekten de bu otu kesmesi yapış yapış olduğu için biraz e, zor oluyor. Biz de kendi otumuzu bol bol topladık. Bu sene aşağı yukarı bütün otlarımızı e, topladık. Dükkanımızda olmayan ot yok bu sene ama en çok da önem verdiğimiz yapışkan andız otu dediğimiz ot. Neden buna önem veriyoruz? İsteyene bol bol yolluyoruz. Tekrar tekrar almasın. Parası olan var, olmayan var. Biz hani mümkün olduğunca e, maliyetine yollamaya çalışıyoruz. Tabii mümkün olduğunca. Tabii bu kadar insan da e, çalışıyor. Tabii onlar, onlara da para vermek lazım. Tabii ki aklını, herkesin bir hakkı vardır. Ama önemli olan en iyi otu arkadaşlar. En iyi otu toplamak. Lütfü amcamız burada. O tek başına şu anda kesiyor. Çeki yanını yaklaştıralım. Evet arkadaşlar, Lütfü amcamız da burada. Biraz e, sarp olduğu için, yaşı olduğu için her yere e, onu şey yapmıyoruz. Ayağı falan kayarsa.
Akşam yağmur yağdı. Bundan sonra çiğler başlar. Çiğ başlayacağı için bu ot kesinlikle kesilmez. Biz tohum olunca o yüzden söylüyoruz. Görüyorsunuz artık e, tohuma başladı. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Tohum olunca e, sıkıntı yok aslında ama akşamki yağmur sıkıntı. Yağmur başladığı için, buraları dağ olduğu için dağ olduğu için çiğler başlıyor. Eğer ki yağmur yapmasaydı tohumlu da toplardık, sıkıntı olmazdı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar, artık çiçek açmaya başladı. Bugün son günümüz artık. Hacı abi bugün son günümüz değil mi, Allah nasip ederse?
İnşallah bugün hasadın son günü. Bugün Allah'ın izniyle bu seneki hizmetimizi tamamlayacağız. Allah Teala seneye inşallah şu dayımıza sağlık, sıhhat, afiyet verir. Hep beraber yine hizmete devam ederiz. Yeni sezonda da önümüzdeki sene inşallah.
Amin. Arkadaşlar bir el sallayın. Arkadaşlar en çok söyleyeceğimiz şey Lütfü Acet adına, Lütfü Acet amcamız adına web sitesi açanlar. Yani Lütfü amcamın hiç tasvip etmediği, e, sadece eczane, e, haplar eczaneden alınır lafını her zaman söylüyoruz. E, laf eczaneden alınır arkadaşlar haplar. Bu otun macunu olmaz, hapı olmaz. Tabii yapanlar da bir şey diyemeyiz ama e, bu hapları da yapanlar Lütfü Acet adını kullanıp insanları e, aldatma yolundalar bence. Lütfü Acet adını kullanıp da hap alanlar inanmayın arkadaşlar. Lütfü Acet amca kesinlikle hap satmaz. Hapla işi olmaz. Özellikle e, Kırkağaç'ta İsmail Yıldırım Akhisar'da bir dükkan açmış. Ve Lütfü Acet adına bir web sitesi açmış. Lütfü amca bu şahsı mahkemeye verdi. Kesinlikle o Akhisar Lokman Hekim diye tanıtan kimseyle Lütfü amcanın hiç kesinlikle hiçbir ilgisi yoktur. Ee, o Lütfü amca kendi adına her şeyi satabilir ama sıkıntı ne? Lütfü Acet adına satıyor. Lütfü Acet adına satılan hiçbir şeye inanmayın arkadaşlar. Lütfü amca haptır, macunu satmaz. Doğal balı tavsiye eder. Doğal balı tavsiye eder ve doğal otu tavsiye eder. Bunun sallama çayı da olmaz. Neden arkadaşlar? İşte bu daha yeni yağmur yağdı. Ee, yağmadığı zamanlar olan toz toprak yıkanması gerek. Sallama çayı yıkayamazsınız. O yüzden sallama çayda pek e, bu otlarda geçerli değildir.
Diyeceğimiz bu kadar arkadaşlar.